Sizlerle bir tane story'de Beark in Story diye bir tane oyundayız. Bu arada oyunda ben ayıcıya bastığımda böyle görünmez olma özelliği var. O yüzden çocuğu seçtim. Daha sonra da büyükte oynayacağız yani. Başlıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, bildirim açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. <coughs> Bu arada böyle yazılıyor gördüğünüz gibi. Oyuncuları yüklemek, beklemek. Bakın şimdi gösteriyorum. 1, 2, 3. Bakın görünmez oldum. Ha dur. Elma. Bunu al. Bu elmaları almak çok düşük enerji gösteriyor ya. Şuradan bütün odaları gezeyim de. Ben mavi odada yatayım. Yatağı şöyle seçiyorsunuz. Bakın üstüne yattım. Çıktım. <clears throat> Bu arada biraz da seni öksürüyorum ya. Ben evden ayrılıyorum. Hadi bay bay. Görünmez olacağım. Hadi bay bay. <laughs> Ben gidiyorum.
Birazdan pizza gelecek. Bakın bu arada hırsızlar var bu hikayede. Ben daha önce oynadım, hemen bilin. 4 dakika 45 saniye sonra canlı, dur dakika, 1 dakika 42 saniye sonra başlayacak. Ben başta oturacağım. Bu sofradaki en küçük benim. Tamam mı? <coughs> Buyur. Abi senin ismin ne? Brrr, buyur. Beyir. Pizzacı geldi. Alo, git. Burası benim yerim. Televizyon başladı. Bakın dediğim gibi 28 saniye kaldı haberlerim. Yani canlı yayının başlaması. Neyle gözümü kapatabilirim? Dur bir dakika, şöyle yapacağım. Korktum ben. Korkuyorum. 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 Biliyorum haberleri, hırsızlar bankayı falan soyuyor. Neyse sizin için.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Böyle. Ben hala heyecanım var. Korkuyorum ben. Enerji gerekiyor.
Bu arada o kurabiyeleri özel zamanı saklıyorum. Yes 40. Bu hikaye biraz uzun olabilir. Alo, ne kırıyorsun canımı? Abi, abi boş ver. Abi sen beni boş ver. Silahım yok benim. Bilgisayar ne diyor? 10 yükleme. Ön yükleme. Bir dakika, ne olacağını merak ettim. Bu arada ölürsem video bitecek. Güvenlik kamerası çevirimi görmek için otur. Işık anahtarı bul. You have. Bu mu ışık anahtarı dedi? Tahtayı kırma. Tahtayı kırmayın ha. Burayı kapattınız mı? Hala bu cam açık. Evdeki en büyük cam yahu bu.
Abi mutfaktan gören bu camı nasıl görmemiş. Üst kattakilerin hepsi kapalı mı? Ben buradaki kaptan olduğum için. Kaptan olayım bari, öyle çıktı. Tuvalete gideceğim. Ya tuvalette ne alaka? Soda. Buyur. Bakalım kimlere gelecek. Dünden kalan 3 pizza parçası varmış. Kimlere gelecek? Bir de bana da gelsin. Yes. Bana da geldi de. Buraya geldiler. Arkadaşlarının yanına mı gidiyor? Neden kalkamıyorum ben burada? Uyumak gerek. Yine hırsız ya. Burada neden böyle bir şey var? Balkona nasıl çıkacak? Baksanıza balkon var ama balkona nasıl çıkacağım hiç yok. Ya.
Allah. Oradan geliyordu. Ben de deponun kapısının önündeyim. Korkuyorum. Abi ben görmedim. Ya bir gidin. Alo. Abi tamam, sopa manyağı yaptın stoka. <laughs> Neyse. Çok fazla olmuş bu video. Ben biter demiştim. Dur bir dakika, sans yeniden doğalım. Boş ver, neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.